Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik yine Ödemiş'e bağlı Pirinççi'ye. Pirinççi köyünde geldik. Bir kahvenin önünde durduk. Aa, hemen şurada da cami varmış arkadaşlar. Camiyi görmeden durdum. Burası köyün camisi. Bakalım ablam hemen bir hanımefendiyle konuşmaya başladı bile. Bu köylerde böyle çok sıcacık insanlar. Hemen sağımızda kahve var arkadaşlar. Cadde üzerinde böyle üç katlı ev görüyoruz ama iş yeri mi? Atıl durumda kalmış. Burası iş yeriymiş belki. Atıl durumda. Hemen şurada dibimizde bir marketleri, bakkalları var. Arabanın hemen arkası bakkal. Evet, ileriye doğru gidelim bakalım. Evet, şurası kahve arkadaşlar. Şurası fırınmış ya da pideciymiş. Bilemiyorum. Ama kapalı. Atıl durumda. Pirinççi Köyü muhtarlığıymış burası da. Burası ana caddesi arkadaşlar. Bu yol nereye gidiyordu? Bıçakçı'ya doğru gidiyor şu yol. Şu istikamet götürüyor. Şuradan mahallenin diğer sokaklarına doğru gidilebiliyor.
Bol.
Bademli üç kilometre ileride var.
Evet, merhaba.
Yeter ki çalışacaksın, yeter ki sağlıklı olacaksın.
Merhaba. Bu köyde mi yaşıyoruz?
Evet.
Ee, köyümüzün sağlık ocağı ne durumda?
Köyümüzde yok, üç kilometre ileride var.
Nereye gidiyorsunuz?
Bademli, Bademli mahallesine.
Bademli'ye gidiyorsunuz. Hiç gelmez mi buraya doktor? Mesela haftada on beş ayda bir gibi de.
Daha dün vardı burada.
Daha dün buradaydı.
İzmir
Böyle gelip
Haftada bir gün.
e, İl Sağlık Müdürlüğü'nden
gidiyorlar, öyle gelip gidiyorlar.
Haftada bir gün mü geliyor?
memurlar vardı.
Evet.
Hmm. Peki şey, buranın geçim kaynakları nedir?
Geçim kaynağı zeytincilik, fidancılık, meyve, meyve fidanı üzerine.
Heh, meyve fidanları üzerine. Ee, fidan.
Zeytin.
Kiraz, elma hepsi var, var. Bunda hepsi var bunda.
Siz fidancı mısınız?
Fidancılık yapan arkadaşlar da var. Ben meyveyle uğraşıyorum.
Evet.
Biz bak esas şunu anlatın bak.
He, şimdi söyleyin.
Başkan ya buraya bunlar valla bizim diyeceğimiz bu kadar ya.
Evet, peki. Evet, çok güzel. Fidancılık güzel bir şey. Peki e, kazancımız yetiyor mu?
Emekli oluruz, emekli emekliyim. Ben niye diyor yetmeyen vardır, orası bilmem.
Aslında şöyle, e, ne, ne tarafından baksan, yetiyor tarafından bakarsan yetiyor, yetmiyor tarafından bakarsan yetmiyor, değil mi?
Ha? Tabii. O parayı harcamana bağlı.
Harcamana bağlı, güzel bir laf. Peki köyümüzün okulu var mı?
Bu anaokulu var.
Ha, şey, ilkokul, ortaokul falan yok.
Onlar bu üç kilometre ileride taşımalı.
Taşımalı. Ha, Bina Bademler'e mi gidiyor?
Bademlere gidiyor.
Evet.
Anladım. Otobüs var mı bizde?
Belediye otobüsü gidiyor.
Bizde bizim bizde yok.
Otobüs gelmez buraya, değil mi?
Zaten bir yolcu yok ki ne yapmaya yani. Herkesin altında aracı var.
E, a, doğru söylüyorsunuz.
Artık herkeste araba var, doğru.
O yüzden gelmesinde bir anlamı kalmıyor. Peki buranın e,
Bıçakçı üstümüzdeki köyde var ama bizde yok olmuş. Tek çat gidecek olan onlar üstteki dolmuşlarla gidiyor.
köy... Ha, dolmuş var değil mi?
Bıçakçı'da.
Üstteki köyde var, bıçakçı da var.
Bıçakçı da var.
O da buradan geçiyor.
O da buradan geçiyor mecbur.
Anladım. E, peki buranın rakımı ne kadar?
Rakım olarak.
Evet.
Rakım olarak burası üç yüz elli falandır.
üç yüz elli rakım. Evet. Onu da merak edenler için. Gerçi biz de merak ediyoruz bazen. E, bilgilenmiş olduk. Peki çok teşekkür ederiz.
Tabii. Bir şey değil.
Sağlıklı günler.
Hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler.
Evet, sorduk. Pek çok şeyi öğrendik. Evet, insanlar mütemadiyen her gittiğimiz köyde zeytinden geliyor. Zeytin toplamaktan geliyor. E tabii ki şükür var ki çalışabiliyor insanlar. Evet, şurada da bakkalları mevcut. Ana cadde üzerinde ilerliyoruz. üç kilometre ileride bıçakçı varmış. Genellikle birçok işlerini de orada yaptıklarını söylediler. Evet, buradan çok sisli arkadaşlar. Dağlara şöyle baktığınızda tamamıyla sis görüyorsunuz. Aslında manzara çok güzel. Şuradan şöyle baktığınızda manzara muhteşem. Ancak ancak çok sisli olduğu için o güzel manzarayı görmek çok mümkün olmuyor.
Arkadaşlar yanlış bilgilendirdim. Ee, Bıçakçı değil de Bademler'de bunlar. Bu köy Bademler'de birçok işini hallediyor. Bademlerle Bıçakçı karıştı. Evet. Düzeltmiş olayım.
Evet. Bak karşıda zeytin topluyorlar.
Zaten vatandaş her şeyi anlattı.
Dumanı görüyor musun?
Evet, şu dumanın çıktığı yerden de vatandaş zeytinini topluyor.
Üşüdü zeytin.
Evet. Allah kolaylık versin. Böyle zorluklarla topluyorlar.
Amin.
Çok ilerlerde, çok daha yukarılarda da şu an zeytin toplayan vatandaş mevcut. Evet, bakalım bu yol nereye götürüyor bizi? Vatandaşın hanesine doğru gidiyorsak dönüş yaparız. Ama pek çok evlerin olduğu sağlı sollu evler varsa evet, aynen öyle. Burası farklı bir sokak. Evet, şöyle kayaların üzerine ev yapılmış. Taş ev ama dediğim gibi kayaların üzerine
Bak ayağın üstüne yap.
yapılmış ilginç bir yapı. Evet, burada da çok eski bir çeşme varmış ama şöyle göstermek istiyorum.
Eski yapı eski.
Çeşmeymiş ama maalesef yok olmuş.
Çeşmeymiş.
Evet, buradan e, sis olmazsa çok muhteşem bir görüntü olacak. Keyifli bir manzara olacak aslında. Evet. Böyle görüntülerle karşılaşmanız çok mümkün. Çok güzel bir ortam. Evet, köyde bu manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Bir başka sıcaklık, bir başka güzellik hissediyorsunuz. Evet, kışlıklar hazırlanmış durumda ve böyle devam ediyoruz.
Döne.
Böyle devam ediyoruz. Sağlı sollu yol devam ediyor. Bu şekilde. Şuradan sağa doğru döndüğünüzde yine yol sizi sağlı sollu evlere götürüyor. Şöyle yukarıya çıktığınızda yine evlere doğru gitmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle hoş bir ortamdayız. Sıcacık.
Evet, geldik ana caddeye tekrar. Evet, şu evlerin şu evlerin arkasındaydık. Oraları çektik. Şuradan yukarıya doğru gittiğinizde yine yukarıdaki evlere doğru yol alıyorsunuz arkadaşlar. Sağlı sollu evler mevcut burada da. Evet, az önce bu tarafa bu tarafı çekmiştik, karşı tarafı. Şu evlerin arkasından aşağı aşağı yoldan gitmiştik. Buradan görüntü bir başka güzel. Evet, solumuz yukarı doğru böyle evler var. İki katlı evler çok burada. Evet. Burada iki katlı evler çok.
Ayak o eğer altına şey yapsak ayak. Altına şey yapmıyor zaten.
Ve
Yap, yapmadan biz bir daha. Merhaba.
hoş bulduk, kolay gelsin. Evet, insanlar uğraşıyor, meşgul. Yol böyle devam ediyor arkadaşlar. Ana yolları diğer köyün bağlantı yolu aynı zamanda. Yine böyle sağlı sollu evlerin olduğu bir noktadayız. Evet, burada çoğunlukla evler iki katlı, üç katlı, tek katlı ev pek görmedim. Varsa da istisnai. Evet, şuradan manzara harika. Birlikte seyredelim istiyorum şu manzarayı. Evet, sadece manzaranın güzelliğini bir nebze de olsa bozan sistir. Ama biz o sisi görmeyelim. Sadece manzaranın güzelliğinin keyfine varalım istiyorum birlikte. Hakikaten çok güzel.
Komple zeytin ağacı dağlar bak.
Evet, karşı taraf dağlar komple, evet, zeytin ağacı.
Maşallah. Maşallah maşallah. Allah ürünlerini bol etsin. Emek emek.
Aynen. Ürünleri bol olsun.
Amin.
Allah herkesin içine sindirsin diyelim.
Amin. Amin inşallah.
Hakikaten burası çok güzel. Araba seslerine rağmen kuş sesleri insanı ayrıca alıp götürüyor. Evet.
Evet. Burası mesela şu ev buradan bakıldığında tek katlı gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan iki katlı mıydı, üç katlı mıydı gördüm. Öyle. Çünkü burası bir dağ köyü olduğu için bir tarafı yokuş, bir tarafının yokuş olması çok mümkün. Evet. Servis geçiyor. Servis muhtemelen yanımızdan geçen
Belki dönüp
ve şu tarafta da evler var arkadaşlar. Şurada yıkılmış bir ev olsa da muhtemelen tamir edilecek. Çünkü yenileri alınmış. Evet, meyve ağaçları çok burada. Zaten burada fidancılık çokmuş. Şurada asılmış meyveler görüyoruz. Domatesler, meyveler. İnsanlar hep balkonlarına asmış. Afiyet, şifalar olsun hepsine. Allah içlerine sindirsin. Tekrarlar mıyız? Ee, YouTube kanalımızda, Gülhabbe ile her şey YouTube kanalımızda. Ee, telefon numaranızı paylaşmamıza müsaade ediyor musunuz?
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağlıklı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, burada satılık e, bir evimiz var. Ancak sahibinin de söylediği gibi e, biraz tamire ihtiyacı var. Bura, bunun numarasını ben size tekrarlayayım.
beş yüz beş yüz on üç Kenara çekin, araba gel.
sıfır beş yüz kırk üç beş yüz on üç elli beş kırk dört.
elli beş kırk dört.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Sahibinden oluru aldık ve paylaştık ve e, sahibinin e, özellikle söylediği şudur. E, mutlaka tamir etmeniz gerekiyor ki zaten görülüyor. Taş ev bu görünen ev. E, aradığınızda tüm detaylı bilgileri alacaksınız. Alacak olanı da Allah içine sindirsin diyelim.
Hayırlı olsun. Amin.
Evet, satılık evin tam karşısında bir de köyün fırını var. Belli ki kullanılıyor. İşte böyle fırınlar köyler için çok güzel oluyor. Hakikaten keyif oluyor. Ve evet, Çok güzel manzarası var buranın. Şöyle satılık evin tam aşağısındayım. Buradan böyle baktığımda muhteşem bir manzara görüyorum. Hele yazın daha da güzel bir manzara oluyordur kesinlikle inanıyorum. Evet, şu yol daha da gider. Zaten Bıçakçı'ya gidiyor bu yol. Dolayısıyla hem köy e, vatandaşının yaşadığı evler mevcut böyle sağlı sollu, hem de diğer köye giden bir yol arkadaşlar burası. İşte bu kadar güzel, bu kadar keyifli bir yerdeyiz. Ortamı güzel, insanı güzel. Köylerimiz çok güzel arkadaşlar. Hakikaten köylerimiz harika. Tam keyif. Havası, ortamı muhteşem güzel.